Selam arkadaşlar, Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan dizi setinden rol arkadaşıyla birlikte yepyeni görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman İtalya'nın Palermo şehrinde dizi çekimleri devam ediyor. Bildiğimiz gibi Can Yaman artık İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük işlere imza atıyor. İki tane dizi anlaşması yapan Can Yaman'ın dizi çekimleri hala devam etmekte. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.